Merhaba arkadaşlar, ben FIFA'yı çekiyoruz. Çek. Kadroyu yeniledik. Çek. Önceki kadro bok gibiydi çünkü. Ne olsaydı. Hakem bir git ya senin gibi. Diyeceğim. Ya acaba ya? Niye acaba offside? Niye futbolda offside diye bir şey var? Yani niye yani? Ya tamam. Normal maçlarda olsun ama Dünya Kupası'nda var olmasın aga ya. Dünya Kupası'nın insanlar deli ediyor valla. Mbappe, Mbappe onu yenemez kimse. Valla birazcık geç başlatmışım ben videoyu. Tam maç başladı, çekemedim hala. Gel bakalım Kane. Aldık topu. Bu da bir Brezilya efsanesi. Pası. Pası verdi Mbappe. Valla Mbappe mi Haaland mı yorumlara yazın. Valla ben Mbappe'yi daha çok seviyorum ya. Haaland'dan. İdolünüz kim bu arada? Bunu söylemeyi unutmayalım. Benim idolümü sorarsanız ya da sormazsınız. Ben söyleyeyim. İdolüm benim Mbappe. Offside yok. Ya. Keşke orada biraz ilerleseydik ya. Of. Video sonunda kadromu da göstereyim size. Az çok tahmin etmişsinizdir ama çok atak yapamadıkları için kalecimi göremediniz. Kalecimi yeniledim bu arada. Nasıl desem, hemen tahmin edersiniz ama yine de söyleyeyim de. Nasıl sorsam, nasıl sorsam. Yani kalecisi çok iyi.
İspanya'da oynuyor. Bunu net bilirsiniz bu arada. Net bileceğiniz bir kaleci çünkü. O yüzden söylerim. Hadi Haaland. Bastır Haaland. Helal. Koş Pirlo koş, ver Embo'ya. Embo, Embo, Embo. Koş Mbappe koş. Hadi be maç bitti. Neyse. 2 olsaydı nedir ya? Neyse, iyi tamamladık maçı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, iyi günler.